Bugün 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. İşçinin, emekçinin bayramı. Mevcut hükümet yönetiminde tüm bayramlarımız gibi işçinin, emekçinin bayramı da ağız tadıyla kutlanamıyor. Emekçilerimiz hayat pahalılığının altında eziliyor. Ülkemizde 30'lu karton yumurtanın fiyatı olmuş 75-80 lira. 1 kilo etin fiyatı olmuş 250-300 lira. 1 kilo kuru soğanın fiyatı olmuş 25-30 lira. Gıda enflasyonu tüm dünyada düşerken ülkemizde artışını devam ettiriyor. Çalışan yoksulluğu giderek derinleşiyor. Asgari ücret genel ücret haline geliyor. Emeğin milli gelirden aldığı pay sürekli geriliyor. Fazla söze gerek yok. 4 kişilik bir ailenin bugün ülkemizde açlık sınırı 10.135 lira. Asgari ücret ise 8.506 lira. Pek çok emekçi ailesi açlık sınırının altında bir gelire mahkum ediliyor. İşte biz bunu değiştirmek için geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında emekçinin hak ettiğini alması için geliyoruz. Tüm bayramlar gibi emekçinin bayramının da bayram tadıyla kutlanması için geliyoruz. Sana söz, emekçi milli gelirden hak ettiği payı alacak.
Yine baharlar gelecek, sana söz ışık sönmeyecek. Ölüm yok ki duana uyan, şimdi yaşanacak.